Antalya Belek Üniversitesi Tercih ve Tanıtım Günleri yayınlarına hoş geldiniz. Bugün farklı bir mekandayız, farklı bir şekildeyiz. Çünkü bugün İnşaat Teknolojisi Programı hakkında öğretim görevlisi Hasan Özcan hocamızla konuşacağız. Ve şu an programın inşaat uygulama sahasındayız ama yine kampüsümüzün içerisindeyiz. Hocam merhabalar.
Merhabalar Burcu Hanım.
Öncelikle kısaca kendiniz hakkında biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Tabii ki memnuniyetle. İsmim Hasan Özcan. Ön lisansım Süleyman Demirel Üniversitesi Harita Kadastro Programı'nda, lisansım İstanbul Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünde ve yüksek lisanslarımı Akdeniz Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Kentsel Dönüşüm ve İş Sağlığı İş Güvenliği B sınıfı üzerine yaptım.
Çok güzel.
Eğitim sürecim içerisinde İstanbul'dayken ikinci sınıfta Proger Spa adını verdiğimiz İtalyan bir firmasında Çapa Cerrahpaşa Hastanelerinin hasar tespit çalışmalarını yürütmekte görev aldım. Onun haricinde mezuniyet noktalarında Ulaştırma Bakanlığı bünyesinde Marmaray Projesi'nde, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nda ilk kentsel dönüşüm projesi olan Fikirtepe projelerinde görev aldım.
Çok güzel.
2014 yılında ise Antalya'ya geri dönüş yaptığımda Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Antep'e firmasında Antalya'nın mega projeleri olarak tabir ettiğimiz Cumhuriyet Meydanı'nın büyütülmesi, kale içinin yeniden yeşillendirilmesi ve renklendirilmesi, Konyaaltı Sahili Yaşam Park'ta bir projede ve aynı zamanda Boğaçay Projesi onun devamında ve en son olarak da Kepez Santral Sur Yapı Projesi olarak tabir ettiğimiz kentsel dönüşüm projelerine görev aldım. Yaklaşık 4 yıldan bu yana da Antalya Belek Üniversitesi İnşaat Teknolojisi Programı'nda görev almaktayım. Yaklaşık olarak 10 yıldır sektör tecrübemle öğrencilerimde dersler üzerinde yapmış olduğum hem teorik ve hem uygulama eğitimlerimi ezberden uzak, doğrudan kalıcı, onlara örnekler ve betimlemelerde bulunarak derslerimi yürütmekteyim.
Aslında sizin de söylemiş olduğunuz gibi tamamen sektörün içinden gelmiş bir akademisyen olarak öğrencilerimizi piyasaya 1-0 önde hazırladığınızı söyleyebiliriz sanırım, değil mi?
Söyleyebiliriz, evet.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Peki o zaman hemen biraz da İnşaat Teknolojisi Programı hakkında bilgi alalım. Bu program nedir? Öğrencilerimizi neler bekliyor? Ders içerikleri nelerdir? Uygulamaları ve benzeri. Bizi biraz bilgilendirir misiniz bu konuda?
Tabii ki memnuniyetle. İnşaat Teknolojisi programımız temel yeterlilik testi olan TYT üzerinden ön lisans programımızdır. Sayısal ağırlıklı olan programımız bizim 4 dönemden oluşmaktadır. Müfredatlarımız köklü üniversitelerin ders içeriğiyle oluşturduğumuz ve aynı zamanda dikey geçiş tabanıyla desteklediğimiz ve bunun yanında sektör temsilcisi konumunda olan danışma kurullarımızla birlikte her yıl yapmış olduğumuz toplantı neticesinde sektörün ihtiyaçları ve talepleri doğrultusunda müfredatlarımızı revize yapmaktayız. Ama bunun yanında bizlerin aynı zamanda derslerin içerisinde yapmış olduğumuz uygulama ve teorik eğitimlerimiz var. Ama bunları öğrenciler nezdinde pekiştirmemiz gerekmekte. Bu noktada da Derslerin sektörel karşılıkları neyse o alanda da öğrencilerimize teknik geziler düzenlemekteyiz.
Harika. Peki hemen bu içinde bulunduğumuz binayla ilgili bir soru sormak istiyorum. Mesela burada öğrencilerimiz neler yapıyorlar? Biraz bilgi verir misiniz uygulamalar hakkında?
Ben şu an şartlarda inşaat teknolojisi programımızda bilgisayar destekli çizim 1 ve 2 derslerine girmekteyim. Bu noktada öğrencilerimiz illa inşaat dediğimiz şey sıfırdan yapmak değildir. Bazen tadilat alanlarını da yeniden yapmaktır ya da bazı dekorasyon alanlarında da inşaat teknolojisi programı öğrencileri görev alır. Bu noktada öğrencilerimiz biz rölevesini aldırıyoruz. Bu görmüş olduğunuz yapı alanlarının bazı odalarını, bazı kesimlerin ya da hollerin rölevelerini aldırıyoruz. Ve bu alınan röleveler AutoCAD programı üzerine gönderilmek şartıyla, orada çizim yapılmak şartıyla tekrardan canlandırılıyor.
Çok güzel.
Canlandırıldıktan sonra biz bunun üzerine istediğimiz tasarımı, istediğimiz statik hesaplamaları yapabiliyoruz.
Çok güzel, çok güzel. Peki hocam 2 senelik bir ön lisans programı olduğunu söyledik inşaat teknolojisinin. Dikey geçişle hangi bölümlere geçiş yapabiliyor öğrencilerimiz? Bu da çok gelen sorulardan biridir.
Şimdi aslında şöyle şunu da ekleyebiliriz. Biz müfredatlarımızı hazırlarken öğrencilerimizin ileriki süreçte dikey geçişlerinde mağduriyet yaşamamaları üzerine bir müfredat hazırlıyoruz.
Çok güzel.
Çünkü dikey geçiş noktası öncesinde inşaat mühendisliği veya mimarlık bölümlerine geçtiklerinde öğrenciler 4 yıllık bir sürede eğitim almak zorunda kalacaklar ve eğitimleri tamamlamak zorunda kalacaklar.
Evet. Doğru. Doğru.
Ama biz müfredatlarımızı danışma kurullarımızla birlikte ortaklaşa tekrardan değerlendirerek öğrencilerimizin 2,5 sene gibi kısa sürede dikey geçiş olanağıyla inşaat mühendisliği veya mimarlığa geçiş noktalarında bitirme olanağı sağlayacak bir müfredat çalışmasında bulunduk.
Harika. Peki şöyle sorayım bir de. Diyelim ki öğrencimiz 2 senelik ön lisans programından mezun oldu inşaat teknikeri olarak. Bunun sonucunda istihdam olanakları nelerdir? Nerelerde çalışabilir?
Tabii öğrencilerimiz mezun olduğunda inşaat teknikeri ünvanı alacaklar. İnşaat teknikeri ünvanı ile birlikte resmi kurum olarak tabir ettiğimiz Karayolları, İl Özel İdaresi, belediyeler, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı, bunun yanında Devlet Su İşleri, resmi kurumların haricinde mimarlık ve mühendislik ofisleri, yapı denetim ve müteahhitlik firmaları, bunun yanında yapı malzemeleri ve bunun yanında zemin test laboratuvarlarında, çimento fabrikalarında veya da beton santralleri gibi alanlarda hem yerli hem yabancı, özel sektör veya resmi kurumlarda çalışma şartlarına kavuşacaklardır.
Çok geniş bir yelpazesi olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, A'dan Z'ye olarak nitelendirebiliriz.
Evet, çok güzel. Son bir sorum olacak hocam size. Neden Antalya Belek Üniversitesi, neden İnşaat Teknolojisi Programı?
Şimdi öncelikle ben size 3 yoldan bunu açıklamak isterim. Birincisi biz sektörel üniversiteyiz.
Çok sevinirim.
Sektörel üniversite dediğimizde hem müfredatlarımız hem yıl içerisinde öğrencilerle yapacak olduğumuz etkinlikler. Bunların içerisinde teknik geziler de sokabiliriz. Bunların hepsinin bütün hazırlanışını sektörel temsilcisi konumunda olan danışma kurullarımızla ortak hazırlıyoruz. Yani böylelikle öğrenciler sektöre çıkmadan önce eğitim öğretim süreci içerisinde sektörel tecrübelerine eğitim sürecinde kavuşmuş oluyorlar.
Piyasaya hazır oluyorlar.
Piyasaya hazır oluyor.
Evet.
Bu birinci maddem. İkinci maddem, öğrenciler bizlerin geleceği konumunda. Yani öğrencilerin önünü açabiliyor olmamız lazım. Öğrencilerimizin gelişimini sürdürmelerini sağlıyor olmamız lazım.
Biz programımız olarak şöyle yapıyoruz. Müfredatlarımızı biraz önce ifade etmiş olduğum gibi inşaat mühendisliği ve mimarlık bölümlerinin AKTS değerleriyle aynı seviyeye getiriyoruz.
Evet.
Böylelikle öğrenciler buradan çıktıklarında, bizim üniversitemizden çıktıklarında 4 yıllık üniversiteyi, 4 yıllık bölümleri 2,5 sene gibi kısa sürede bitirme olanağına kavuşacaklar.
Harika.
Bunun yanında son olarak eklemek istediğim, bizler erişilebiliriz. Yani bizler, herkes bize erişebilir, bizlere gelebilir. Bu noktada öğrencilerimiz bizlere katıldığında bizlerin aile ferdi üyesi olacaklar. Çünkü biz bir aileyiz, üniversite olarak bir aileyiz.
Çok güzel. Doğru.
Öğrencilerimize biz her zaman erişilebilir noktasındayız. İsterlerse derslerle, isterlerse kendi gelişim süreçlerinde bizler tecrübelerimizle her zaman onların yanında olacağız.
Aslında bir üniversite öğrencisi olarak en önemli noktalardan biri bu. Akademisyeniyle, danışman hocasıyla birebir vakit geçirebiliyor olmak, istediği zaman ona ulaşabiliyor olmak da bir öğrenci için çok önemlidir diye düşünüyorum.
Hatta geçen sene de öğrencilerime ifade ettim. Benim derslerim herkese açık.
Doğru.
Hangi derslere katılmak isterlerse ben her zaman öğrencilerimi ağırlamaktan keyif duyarım. Ancak şöyle bir şartım var. Öğrencilerimin soru sormasını istiyorum.
Çok güzel.
Yani üniversite zamanları bizler hata yapalım. Ama üniversiteden çıktıktan sonra hata yapma lüksümüz yok.
Evet. Sizin branşınızın böyle bir lüksü yok.
Evet.
Çok doğru.
O yüzden en çok istediğim bizim öğrencilerimiz olsun ya da diğer programımız öğrenciler olsun benim bütün derslerime girsinler. Ama soru sorsunlar.
Çok güzel.
Yani soru sormaktan hiçbir zaman kaçmasınlar.
Çok çok
Çünkü biz burada üniversite zamanında hata yaparız. Üniversite sonrasında mezuniyet noktasında artık hataları bırakırız. Daha sonra sektöre atılırız.
çok güzel. Aslında bu kentsel dönüşümün, depremlerin ve benzeri konuların çok gündemde olduğu bir dönemde ne kadar önemli bir bölüm olduğunu sayenizde bir kere daha anlamış olduk hocam.
Teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Antalya Belek Üniversitesi Meslek Yüksekokulu bünyesinde bulunan İnşaat Teknolojisi Programı hakkında konuştuk. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek üzere.